Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün birlikte klanı gördüğünüz gibi yarı sonuna girdi. Şimdi göstereceğim. Klan yarı sonuna girdi lan bildiğin. 196'da şu an klanı. Görevde 196. Aslında 21.000 yapınca 200 olduğunu sanıyordum. Ama klanlar böyle gitmiş yani. Neyse, böyle 196. şu anda. Bakın da bana davet attı. Neyse. Neyse arkadaşlar, şimdi klanımızı kasmaya geçtik. Daha demin kupa kasmaya çalıştım. O kadar şey oldum ki bari videoda kasayım. Çünkü videoda pro gibi oynuyorum. Videoda olmayan yerlerde noob gibi oynuyor. 5 IQ gibi oynuyor. Ve haritayı düz gitmiyor. Öylesine girdim arkadaşlar. Böyle haritaya gitmeyen bir karakterle oynuyorsan böyle yukarılarda doğru böyle yapıyorsun arkadaşlar. Çünkü bu haritaya çok karakter gitmiyor. O yüzden yukarılarda pusacağım. Twitter'da mesela gitmiyor bu haritaya. Bu haritayı şeyle bu verdim arkadaşlar. Üf ya, üf ya. Tek atıyorlar ya. Tek atıyorlar belki. Hop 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 hop. Hop. Burada arkadaşlar Brawl Stars artık geri döndü. Yani bırakmıştım Brawl Stars, artık geri döndü. Böyle 50 kupa kaybetmiştim ben Crow'la. 650 kupadayken kaybetmiştim. Kaybedince de oyunu bıraktım, yani sildim oyunu. Sonra 4 gün sonra dedim ki ben o bir gün içerisinde para koruma kıramazsam bir oyunu bir sonsuza kadar bırakıyorum. Ama kıramazsam kırırsam arkadaşlar rekorumu öyle normal oynuyorum. Kırdım. Artık oynuyorum ama oyuna çok pro oyuncular geliyor ya. O kadar pro geliyor ki. Yani benim IQ'm düşmüş, onlar mı pro oynuyor?
Ayçın Allah'ın Ayçın'ı fazla dedim bak gidiyorum yanına. Bir saat bakıyor bana sonra vuruyor. Yani bu düşük IQ. Evet, 13 rütbenin üzerine çıkarttık. Evet, 13 rütbe yaptık. Böyle karakterler 13 rütbe yapıp sonra 20 yapacağım arkadaşlar. Tam şekilde de 28. şeyden sezon düşüyor. Ne kadar kalmış sezon düşmesine? 18 gün mesela. İnşallah kutuya alırım sezon bitiyor. Evet arkadaşlar, bayağı kupam düşecek. Yani 10, 11, 9, 22 kupam düşecek arkadaşlar. 22 tane kupam düşecek yani. Boru değil. 22 kupam düşecek. Arkadaşlar kutu çok iyi oldu son zamanlar ya. Ben duvardan sektirme konusunda iyi oldum ya. Yani dediğim duvardan sektireceksin arkadaşlar. Böyle malca bir gidip vurmaya çalışmayacaksın. Duvarın arkasındaysa adam çok kolay şekilde onu yanına gelmeden öldürebilirsiniz. Harika da kolay karakter. Bir ben bu arada çok seviyorum ya. Ama en sevdiğim karakter benim Mortis. Mortis bu arada bende var ya. Var bende Mortis. Ama böyle bir buçuk kupalı bir hesabımda var. Evet arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar 13 rütbe olmayan tek karakter Barley. Arkadaşlar ben neyse. Maç yapacağız. Evet ya. Güçlü gibi oynuyor. Böyle ha, bunu oynayabiliriz ama ben bir ile oynayacağım. Yok, oynayacağım. Neyse video bitir ya. Sonra video kaydı gidecek. Sonra videoyu duyup çekmeyeceğim. Neyse. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bir videomuzun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki haberiniz olsun video gelince. Ve arkadaşlar klana için yerine girmesi ve oyunu gerilmemiş şerefine buna bir 3 like gelir ya. Gelir gelir. Yani 15 aboneyi yani 3 like istiyorum yani. Gelir ya.
Yani 13, 14, 15 aboneye göre gelir ya. Neyse. Evet arkadaşlar, videomda söyledim zaten ama hadi baba. Bir dişim yok, garip oldu.